Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzda MUHİTTİN İBNİ Arabi'nin iki bin yirmi iki yılı ile ilgili öngörüleri ile ilgili bir video yapacağız. En doğrusunu Allah bilir. MUHİTTİN İBNİ Arabi konusunda Şeyhül Ekber olduğu söylenir. Bir karşı tarafta bir kısım insanlar MUHİTTİN İBNİ Arabi'nin e, kafir olduğunu, şirk koştuğunu söyler. Bir grup insanlar da MUHİTTİN İBNİ Arabi'nin çok büyük bir alim olduğunu söyler. E, iki görüşe de saygı duyuyoruz ama biz iki görüşe de katılmıyoruz. Üçüncü bir görüş olarak sadece bir bilgilendirmek amacıyla e, iki bin yirmi iki yılındaki yazdığı kitaplarda iki bin yirmi iki yılı ile ilgili öngörülerini analiz olarak, bir bilgilendirme olarak alıyoruz. E, bir gayb bilgisi olarak e, değerlendirmiyoruz. Dolayısıyla e, MUHİTTİN Arabi e, ne onun tarafındayız ne de onun karşısındayız. Sadece e, daha önceki e, söylediklerini, kitaplarında daha önce söylediklerinde e, çoğunun çıktığı ve e, bunun da bir ilim olduğu gerçeği ortaya e, çıkınca e, insanların bu konuyu, yani MUHİTTİN İBNİ Arabi'nin söylediklerini ciddiye aldığı e, ortaya çıktığı için bu videoyu yapma gereği duyduk. E, yoksa MUHİTTİN Arabi sevmeyenler, karşı olanlarla ya da MUHİTTİN Arabi tutanlarla biz bu iki görüşte de değiliz yani. Bunu baştan söyleyeyim. Sadece bilgilendirme videosu yapıyoruz. MUHİTTİN Arabi e, Allah eğer ilham ettiyse gerçekten e, söyledikleri e, gerçekten doğruysa bu ilim Allah tarafından verilmiş olabilir. E, bunu bilmiyoruz. Ancak söyledikleri gerçekten ilginç. iki bin kırk beş yılında Şit'ten gelen, Çin'den gelen birisi, Şit soyundan gelen, Hazreti Şit soyundan gelen birisi İslam'a çağıracak demiş, yazmış kitaplarında. iki bin kırk beşte bela musibet yağacak. iki bin kırk beş insan üremeyecek, kısırlaştırma ve yapay zeka artık doğumlara bile yapay zeka yapacak. Yapay zeka tamamen hakim olacak. Ama ilginç bir şey, e, MUHİTTİN Arabi'nin sözleri çok ilginç geldi bana. Çünkü Avatar iki bin kırk beş projesi Dimitri Iskov'la ilgili geçmiş zamanlarda bununla ilgili e, bilgilendirme yapmıştım ben. Yine MUHİTTİN İBNİ Arabi Zümrüt aleminden bahsediyor. iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi altı yıllar arasında Zümrüt aleminin kapıları açılacak, gezegenler arası seyahat olacak demiş. Bu da ilginç. E, Metaverse biliyorsunuz, e, bu sanal alemde adeta bir kapı açıyor. Sanal alemde bir farklı bir dünyaya açılıyor. E, Kuruvat aleminden bahsetmiş. Yine iki bin yirmi ikide Kuruvat aleminden bahsetmiş. E, bu da e, hologramı çağrıştırıyor. Hologram teknolojisini çağrıştırıyor. Kayıp şehirlerin, yani kayıp şehirler çıkacak. iki bin yirmi ikide kayıp şehirler bulunacak. Yeni kayıp şehirler e, bulunacak demiş. Bu da çok ilginç. E, Mars'a gittim diyor. E, Mars'ta Es Selam ismini yazdım diyor. E, hatta Osman Nuri Eralp de bu bunu doğrulamış. Muhittin Arabi'nin gerçekten çok enteresan, çok ilginç konulardan bahsetmiş. Daha sonra iki bin yirmi ikide Satürn'de olacağını dünyanın, Satürn'ün kötülük savaş e, olduğunu, e, sürü hayvanları iyi olmayacak, sürü hayvanları ile ilgili hastalıklar olacak diyor. Rüzgarlar çok olacak diyor, fazla olacak diyor. Yine savaştan bahsetmiş. iki bin yirmi iki yılı e, savaştan e, fazla yağma, çok fazla yağma olacak diye söylemiş, yazmış kitaplarında. E, sırt boğaz hastalıkları, ateşli hastalıklardan bahsetmiş. Korona benzeri. Bu da ilginç. iki bin kırk beşte en büyük savaş olacak. Yani tarihin en büyük savaşı iki bin kırk beş yılında olacak demiş. iki bin yirmi bir iki bin yirmi beş arası her şey olup bitecek. Dünya şekil değiştirecek demiş. Bu da büyük sıfırlama, dijital faşizmi çağrıştırıyor. Transhumanizm, yapay zekayı e, çağrıştırıyor. E, bu e, analizi de ilginç. iki bin yirmi ikide e, önerileri de e, çözüm olarak iki bin yirmide bol bol sadaka verin, iyi insan olun, iyi insan olun e, diyor ve e, Fatiha suresi, Besmele ve, ve İhlas suresini özellikle e, oku, insanların okumasını öneriyor. E, hayvanlar, koyun, inek, et ucuzlayacak diyor. İlginç, bu da ilginç. Yapay et de olabilir bu. O şekilde de ucuzlatabilirler. Yani çok üreterek, yani çok üreyecek hayvanlar, e, özellikle koyun, inek. E, zombi virüsünden bahsediyor olabilir. E, insanları e, akıl ruh sağlığı ile ilgili sıkıntılar olacak demiş. E, zombi virüsü, yani garip tuhaf hastalıklar insanları değiştirecek, akıl ve ruh sağlığında tuhaf e, davranışlar edecek hastalıklar demiş. Bu da bana zombi virüsünü hatırlattı. Çünkü küreselcilerin böyle bir virüs çalışması var. iki bin yirmi ikide insanlar sinirli olacak, ruh sağlıkları bozuk olacak, fıtratları değişecek demiş Muhittin İbni Arabi. Bu da çok enteresan. Ee, sonuna doğru iki bin yirmi ikinin tarım artacak. Ee, Yemen Yani iki bin yirmi ikide yine Yemen, Irak, Suriye'de çok karışacak, çok karışıklıklar olacak. Özellikle yağma, ay-, ayaklanma, e, çok olacak. E, bütün dünyada Avrupa, Amerika'yı ka-, daha çok, e, bahsederek yağma, ayaklanma, e, ekonomik problemler, e, kıtlık, açlık, bu tür şeyler çok olacak diye, e, söylemiş. Burası da çok ilginç. E, burada bir yorum yapmak istiyorum. E, bu benim yorumum. E, medya manipüle ediyor biliyorsunuz. E, e, bu dikkatimi çekti. Muhittin Arabi'nin şeyinde okurken öngörülerini. Medya manipüle ediyor. Elektronik, e, frekanslarla, e, manipüle ediyor şu anda medya biliyorsunuz. E, küreselciler. E, haç korkulu geçer iki bin yirmi iki yılında demiş yine Muhittin İbni Arabi. E, Kabe kapanır demiş iki bin yirmi ikide. E, güneş tutulması olur demiş. E, otuz Nisan'da güneş tutulması, on altı Mayıs'ta ay tutulması, yirmi, yirmi beş Ekim'de güneş tutulması, sekiz Kasım'da ay tutulması olacak demiş. E, Kabil, Kabil Habil'i öldürmüştür diyor. Yani daha önceki tarihe göre baktığında iki bin yirmi ikinin yine Satürn'den dolayı yine Satürn gezegene denk gelmiş diyor. Kabil'in Habil'i öldürmesi yine aynı astrolojik, e, noktayı dikkat çekiyor. Yani Kabil'in Habil'i öldürüldüğü, e, iki bin yirmi iki yılına çok benziyor diyor. E, Satürn'ün kısmeti budur diye söylemiş, yazmış kitaplarında. Uğursuzluk yılıdır. Bunu nasıl ortadan kaldırırsınız? Çözümü nedir diye, e, çözüm olarak da iyilik, sadaka, e, ve belli başlı duaların okunması. Biraz önce söylediğim gibi Fatiha suresinin, e, bol, günde kırk defa, her gün kırk defa okunması Fatiha suresinin, e, İhlas suresinin yıl içinde, yani iki bin yirmi iki yılı içerisinde bin iki yüz yirmi altı kere okunması toplamda. Her gün, e, yedi yüz altmış yedi besmele, e, okunması. Bu, bunu yaparsanız diyor bela musibetlerden kurtuluruz ve sadaka verirseniz diyor. Bir gün Selçuklu yıkılacak diye, e, iki bin yirmi ikinin dışındaki öngörülerinden de biraz bahsedelim. Bir gün Selçuklu yıkılacak demiş. E, tabii bin iki yüz yıl öncesinden, yani Selçuklu'dan, Selçuklu zamanında yaşıyor Muhittin Arabi. Yani Selçuklu'nun şaşalı zamanlarında bir gün Selçuklu yıkılacak diyor. Yine Osmanlı'dan çok öncesinde, yani Selçuklu'dan da önce yine, e, onun yerine Selçuklu yıkıldıktan sonra yine onun yerine çok büyük bir devlet kurulacak. Buna da Osmanlı kurulacak diyor demiş. Osmanlı da bir gün yıkılacak. Onun yerine bir fetret dönemi olacak yüz yıl. Ondan sonra da Osmanlı'nın yerine yüz katı büyüklüğünde bir devlet kurulacak Anadolu'da demiş. E, bir gün gelecek kağıt para olacak demiş. Bir gün gelecek para görünmez olacak demiş. Bu da dijital kripto paranın şu anda olduğunu düşünürsek söylediklerinin hemen hemen hepsinin çıkması ilginç. Her insan kutsal bir ayıt sandığıdır. Her insan bir hazinedir demiş. Özellikle zarafet, iyilik, yumuşaklık, sadaka vermek ve bol bol Allah'a temiz bir kalple dua edip imanlı, ihlas sahibi olanlar bela musibetten kurtulur, rahat ederler, bu zamanı kolay atlatırlar demiş arkadaşlar. Bu videomuzda da bu kadar. Hepinize sevgi, saygı ve dualarımızla.